Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış isimleri sizlerle tanıştırmaya ve buluşturmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Mert Cihan Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Efendim bizlere hayallerinden, hedeflerinden bahsedecek, sektöre giriş hikayesini dinleyeceğiz. Gelin sevgili izleyenler, bizler daha fazla uzatmayalım. Firma sahibi olan Mert Bey'e bir merhaba diyerek başlayalım. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ederim, hoş buldum.
Efendim öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, şöyle, ismim Mert Cihan, ee, bin dokuz yüz doksan altı Bakırköy doğumluyum. İstanbul'da ikamet etmekteyim. Aile mesleği olan mesleğime çocukluktan beri e, bir çocukluk aşkıyla yanıp tutuşan mesleğime e, üniversitede okuyarak tekrardan ailemle bir aile şirketi açarak devam etmekteyim.
Çok güzel. Burada ne gibi hizmetler sunuyoruz?
Ee, şöyle burada e, tavuk döner, et döner, e, onun yanında kokoreç, pilav, kuru fasulye, kendi özel tarifim olan fırın sütlacı yapıyoruz.
Et döner dediniz, tavuk döner, kokoreç dediniz. Aslında sizler sınırlı bırakmadınız dönerde, değil mi? Ürün gamınız geniş.
Evet, ürün, e, ürün çeşitimiz geniş. Onun dışında e, günlük olarak değişmekte olan işte zeytinyağlarımız falan da çıkmakta. Çorbalarımız da çıkmakta. Yani her kesime hitap etmeye çalışıyoruz.
Evet. Yani acıkan her insan burada kendi açlığını bastırabilir, doyurabilir, değil mi?
Evet. Evet, sıcak bir aile ortamı. Yani e, dönerin başında babam, mutfakta annem ve ben. Hepimiz birbirimize destek vererek, en büyük destekçim annem ve babam zaten. Onlar arkamda olmasa bu işe girişemez ve yapamazdım. Onların desteğiyle birlikte sıcak bir aile ortamı oluşturup burada gelenleri mutlu etmeye çalışıyoruz.
Harikasınız. O zaman sizin nezdinizde bizler de anne çok değerli Didem Hanım'a, baba Bayram Bey'e de sevgilerimizi, selamlarımızı iletmiş olalım. Peki efendim burada kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
Teşekkür ederim. Ee, şu anda burada e, otuz kişiyi ağır-, ağırlayabiliyoruz. Gün geçtikçe, zaman geçtikçe tabii ki bu kapasitemizi arttırmak istiyoruz.
Bu alanda gıdada temizlik ve titizlik çok önemlidir. Eminim dikkat ediyorsunuzdur. Ee, ne gibi noktalara dikkat ediyoruz?
E, Kesinlikle ürünleri hazırlarken işte, e, dolapların derecesinden tutun işte değmesi gereken tahtalara, kullanılması gereken renklere kadar dikkat ediyoruz. Zaten ben bu işin de üniversitesini okudum, eğitimini aldığım için ayrıyetten benim işte hijyen sertifikalarım vesaire, aynı şekilde ailemin de o şekilde hepsinin teker teker hijyen sertifikaları da var. Ben hijyen açısından da bunların eğitimini özel olarak aldık.
Evet, şimdi burada Türk yemeklerini sunuyorsunuz. İlerleyen zamanlarda dünya mutfağını sunma gibi durumunuz olacak mı?
Dünya mutfağı sunma gibi bir durumumuz şu anlık düşünmüyoruz. Ee, şu an biz bunu sevdik. Aile, ailecek böyle sıcak bir ortamı, müşterileri güler yüzle göndermeyi falan, karınlarını doyurmayı bize daha sıcak ve samimi geliyor. Şu anda bunu sevdik ve bu şekilde devam etmek istiyoruz.
O zaman talepler güzel yönde değil mi?
Evet, talepler güzel yönde. Şöyle, babam zaten kırk yıllık bir döner ustası. İstanbul'un çoğu ünlü mekanından tutun, farklı mekanlarına kadar, sokak lezzetlerine kadar birçok yerde çalışmış bir usta. E, özel, kendi özel sosları, kesiş biçimi ve tarifiyle birlikte dönere çok daha farklı bir lezzet katıyor.
Hı hı. Şimdi biz döneri her yerde yiyoruz ama her yerde beğenemiyoruz. Burada bir lezzet çok önemlidir. El lezzeti tabii ki de. Babanız da zaten bu işin yıllarını vermiş, yıllarını geçirmiş. Şimdi buradaki görevi döner ustası, döner kesiminde var. Peki annemizin görevi nedir?
Annemin görevi aşçı. Annem arka planda aslında dolabımızda, vitrinimizde ve sıcakta bulunan yemeklerimizi çıkartıyor. Zeytinyağlılardan tutun sıcak yemeklerimize kadar. Hepsi annemin elinden geçiyor.
Harika. Şimdi burada otuz kişiye yakın müşteriyi ağırlayabildiğinizi, misafiri ağırlayabildiğinizi söylediniz. Peki şunu da merak ediyorum. Özellikle buraya gelen misafir, müşteri sizden ne istiyor, ne bekliyor? Talepleri hangi yönde?
E, talepleri şöyle, şu anda e, günümüzde bu sektörde e, bu tarzda çalışan çok fazla yer var. A, ve işin doğrusu işin hakkını vermeyen insanlar da çok. E, şimdi şöyle, kırk yıllık usta dedim babam. E, kırk yıllık usta olduğu için mecburen işin hakkını vermek zorunda. E, buraya gelen insanlar lezzetin tadına varmak istiyor. Et döner yediği zaman o yüzde yüz dana etinin o sosuyla birlikte o yumuşacık etin tadına varmak istiyor. Burada onlara onu sunmaya çalışıyoruz. En güzel lezzetleri sunmaya çalışıyoruz.
Peki bundan sonraki hedefler, hayaller hangi yönde olacak? Neler planlıyoruz? Aklımızda neler var?
Bundan sonra e, hedeflerim döner konusunda ve yemek konusunda şubeleşmek. E, her büyük firmanın olduğu gibi de benim de büyük hayallerim var. Küçük başladık evet ama inşallah giderek ailecek büyüyeceğiz.
Peki açılış ve kapanış saatimiz kaç ve kaç kişilik, toplamda kaç kişilik ekiple çalışıyoruz?
E, şu anda yedi kişilik ekiple çalışıyoruz. Açılış ve kapanış saatimiz şu an için esnek, sa- e, sabah çorba çıkartıyoruz. E, sabah altı yedi gibi açılıyoruz. Akşam da on bir on iki gibi kapanıyoruz.
Dışarıya servisimiz var mı? Online satışta var mıyız?
E, evet, dışarıya servisimiz var. Online satışımız da mevcuttur.
Peki başarınızın sırrı sizce nedir? Neye borçlusunuz?
Başarımın sırrını aileme borçluyum. Arkamda duran aileme borçluyum.
Siz bu işin okulunu da okudunuz. E, muhakkak bir yemek yaparken püf noktalar vardır. Dikkat edilmesi gereken noktalar nelerdir?
Ee, şöyle, e, yemekte evet her yemeğin belli başlı bir ölçüsü, işte tuz olsun, yağ olsun, baharat olsun oranı vardır ama siz bu yemeği e, sevginizi, aşkınızı katmadan yaptığınız zaman istediğiniz kadar ölçülere uyun, o yemek Hiçbir şekilde güzel olmuyor.
Evet, yani yemeği lezzetli yapan aslında el becerisi ve tabii ki de o yemeğe katılan sevgi, değil mi?
Evet.
Aşkla yapabilmek.
Evet, yani en önemli özellik o şefin yemeğe verdiği sevgi.
Çok güzel. Sizler de o aşkla, o şevkle yemeklerinizi yapıyorsunuz ve çok değerli müşterilerinize sunuyorsunuz. Ee, şimdi şunu da merak ediyor izleyicilerimiz. Eminim bu sohbetten sonra buraya gelip bu yemeklerin tadına bakmak isteyecek olanlar vardır. Yemek yemeseniz bile sevgili izleyenler bu sütlacın tadına muhakkak bakmanızı isterim. Sosyal medyada hangi isimle varsınız? Bir de bulunduğunuz yer tam olarak neresi?
Ee, şöyle sosyal medyada Cihan Döner olarak varız. Ee, bulunduğumuz yerde İstanbul Arnavutköy, Bolluca'dayız.
Mert Bey, hizmet kalitesini artırabilmek için neler yapıyorsunuz, neler yaptınız?
Hizmet kalitesini arttırabilmek için kesinlikle ve kesinlikle öncelikle e, tariflerimizin sürekli üzerinden geçiyoruz. E, kendi yemediğimiz, e, tadına bakmadığımız ürünleri kesinlikle müşteriye sunmuyoruz ve kullandığımız ham maddeleri en kalitelisine ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi dönerden ziyade özellikle burada en çok istenen ürün hangisi?
E, şu an dönerden ziyade en çok istenilen yemek kuru fasulye.
Peki, buyurun.
Özel kuru fasulye özel güveçte kemik suyuyla birlikte pişiyor.
Harika. Peki bugünün menüsünde ne var?
Bugünün menüsünde tam da kuru fasulyeye denk geldik.
Sevmeyen yoktur değil mi?
Evet, sevmeyen yoktur. Bugünün menüsünde de e, özenle hazırlanmış ve kemik suyuyla pişirilmiş güveçte kuru fasulyemiz var.
Mert Bey, son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle herkesin bu ailecek çalıştığımız sıcacık ortamı ve yemeklerin lezzetini tatmasını isterim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim. İş hayatınızda başarılar dilerim.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, bizler bugün İstanbul Arnavutköy'den sizlere seslendik. Aile işletmesi, aile lokantası olan çok değerli firma sahibini de tanımış bulunduk. Mert Cihan Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştirdik. En büyük destekçim annem babam dedi. Onlarla birlikte işimizi yürütüyoruz ve sizleri de buraya bekliyoruz dediler. Eğer ki ihtiyacınız varsa, karnınız acıktıysa ya da yolunuz Arnavutköy'e düşerse, canınız tatlı isterse muhakkak sizleri buraya bekliyor olacaklardır. Bizler şimdilik buradan müsaademizi isteyelim. Bakalım bir sonraki durağımız, bir sonraki güçlü ismimiz kim olacaktır? Şimdilik hoşça kalın, bizden ayrılmayın.